Zuhal Hanım.
Bilmiyorum, hiçbir
Bu hafta
Zuhal Hanım, ben hissettiğim
fikrim yok.
altmış
Nurdan Hanım'ın yaşı
yaştayım.
değil miydi?
ve duruşu çok olay oldu.
Zuhal Hanım, ben hissettiğim yaştayım.
Efendim? O bitti.
Hiç önemli değil benim için.
Bitti. Bu konu tartışmaya kapalıdır.
Tartışma, aynen tartışmaya kapalı.
Hep diyorum kiloya, boya, yaşa takılmayacağız şu hayatta.
Ama Zuhal Hanım benim stilettolarıma taktı, yürüyüşüme taktı.
Aynen.
Düşeyim diye yani burada dualar okudu resmen
Allah korusun.
Ama
Ama yok canım,
yani.
bir dakika da siz de
estağfurullah.
Allah korusun yok sakatlanır, yok bilmem.
yürüyemiyordunuz, yürüyemiyordunuz.
Şöyle bir şey, şöyle bir şey.
Topuklar biraz şey oldu. Ben de korktum bir an.
Sizin gibi böyle denize gidermiş gibi, plaja gidermiş gibi giyinmedim de gece elbisesi giydiğim için o güzel elbiseyi kaldıracak bir
Rahat, rahat bir kadınım. Ben rahat bir kadınım. Bakar mısın ne kadar güzelim.
Doğru.
topuklu ayakkabı seçtim ben.
Haklısın, elbisen çok güzeldi.
Aynen. Özenle.
Doğru. Sadece ben de korktum. Topuk, topuklar biraz yamuldu.
Evet.
Bir de yağlıydı. Allah korusun e, o telaşla düşersin.
Aynen. Yok sonuç olarak dört dörtlük.
Zeynep Hanım sizi kıskanıyor Nurdan Hanım, kıskanıyor.
Evet. Biliyorum zaten onu.
Kıskanıyor.
Biliyorum.
E, Zeynep
Zaten onu dün
Ben
Selim Bey
puanladı da belli etti.
sizi niye kıskanacağım?
sizin demenize gerek yok. Ben biliyorum zaten.
Benim kızım var sizin gibi. Niye kıskanayım ben seni?
Bak kızı varmış.
Kızınızı da kıskanıyorsunuz o zaman siz.
Aa, çok kötü bir şey.
Aa çok ayıp.
Kıskançlık başka bir şey.
Bilemedim artık.
Bak.
Öyle bir öyle bir şey olamaz sakın.
O
Bu
Onu
insan sakın.
kıskançlıkla bilmiyorum artık.
Aa çok düş.
Ama şimdi öyle şey denir mi, kızınızı kıskanıyorsunuz? Tövbe ya, estağfurullah, ayıp.
Çok saçma ya. O benim kızım, gelinim aynı zamanda.
Gelinim aynı zamanda o benim de. İki tane oğlu var.
e, Zeynep Hanım'ın e, avukatı Selim Bey tekrar.
Yok avukata hiç gerek yok.
Dede, Dede Selim.
Aa, bu arada gerçekten de bu bir Nurdan'a karşı böyle bir negatif yaklaşım.
Dede Selim.
Zeynep'e hep bir koruma, hep bir böyle bir kanım
Koruma
Çünkü hakkaniyet kokuyor Selim Bey.
ısındı dedin demin. Ondan mı?
Evet.
Tabii. Şov
hakkını
Evet.
kokuyor. Şov.
Evet.
vereceksiniz.
Siz de
Hakkaniyetten
Buram buram şov.
Hakkınızı
hak yiyen
ziyade
vereceksiniz.
kokuyorsunuz. Siz ikiniz de hak yiyen kokuyorsunuz.
Sizi sizi Nurdan Hanım'la oynadığınızı gördüm ya. Oradan ötesi beni ilgilendirmez.
Sizin kadar iyi oynayamayız Selim Bey.
Göbeği severim. Bunu unutma.
Modacıyım diyorsunuz.
Evet.
Giyiniş tarzınıza bakın.
Zuhal Hanım
Evet.
Dede gibi geldin karşıma gene oturdun.
Hiç de delikli.
Gene mi dede
Evet.
Evet.
hırkası?
Evet.
Bugünkü hırka daha güzel, en azından
Evet.
bugünkü hırkayı ama el örmesi değil bu.
gömlekle bir tık.
Bir baston.
Bunu kendi yapamamış.
Hayır. Bunu aldım. Evet. Aldım. Satın aldım.
Ee, bunu itiraf etmeniz de güzel bir şey.
Evet.
E tabii ki her şeyi de kendi yapacak hali yok.
Evet, evet.
Yok ama her şeyimi kendim yapıyorum diyor bize.
Her şeyi kendi yaparsam yanarım zaten.
Hayır, her şeyi kendim yapıyorum. Ben de dün demiştim ya T V karşısında oturup örerken mi bunu yaptınız?
Her şeyi.
Evet dediniz.
Onu yaptım. O giydiğimi evet yaptım tabii ki de.
Baston, gözlük ve gazetesi eksik.
Evet, bastonumu aslında aslında alabilirdim. Bastonum da var.
Keşke alsaydın.
Bastonum da var.
Keşke alsaydın.
Tiyatro yaptığım zaman e, bunu tabii ki de altı seneden beri oynuyorum.
O da var değil mi sizde? Ya şaşırdın mı?
Ha, tiyatrocu, tiyatro oyunculuğu mu yapıyorsun?
Şaşırdın mı?
Evet, altı seneden beri Yunanistan'da.
Yunanistan'da mı? Aa, ama belli jestuslardan mimikler.
Evet.
Dün dedim ya içeri birazdan Hamlet girecek diye,
Aa,
Zuhal Hanım.
Zuhal Hanımcığım.
boşuna dememişim.
Zuhal Hanım, modacı.
Ben bunu bilmiyordum.
Beş parmağımda beş iş var Mehmet Bey.
Beş marifet.
Yalancılık da dahil olmak üzere hepsi mevcut.
Buyurunuz. Buyurunuz.
Kaldırın şapkayı lütfen şuradan alır mısınız?
Buyurunuz.
Artık bıktım ondan görmekten.
Şapkama dikkatli olun. Şapkama dikkatli olun.
Selim Bey bence elbiseleri kendi falan dikmiyor. Gidip mağazadan alıp bize getirip kendim diktim, kendim stilist olarak size göre diktim demesi kesinlikle yalan söylüyor.
Selim Bey modacı değil. Zaten modacı olsaydı göz kamaştıran bir elbise parçası bulunurdu. Asla modacılıkla alakası yok. Nurdan Hanım,
Efendim?
terlikle mi geldiniz?
Benim
Terlikle geldim, evet, takunyalarımla geldim.
bir, ben denize gidiyorum o ayakkabılarınızla.
Takunyalarımla geldim.
Deniz ayakkabısına benzetti.
Plaj, plaj.
Evet, deniz
Evet,
Plaj
ayakkabısı.
ben de benzettim, evet.
ayakkabısı.
Hatta denize ayağı kesmesin diye taşlar giriyor.
Siz ne anlarsınız tarzdan?
Ben Antalyalıyım, denizden çok iyi anlarım.
Tarzdan ne anlarsın be sen be? Tarz tarz.
Turuncu giymişsiniz.
Bu masada modacı var, bu masada modacı var Nurdan Hanım.
Hele siz hiç kon hele siz hiç konuşmayın ya.
Giydiğiniz, giydiğiniz ayakkabıyı bilmiyorsunuz, ne giydiğinizi daha.
Hiç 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 konuşmayın siz. Siz kon konuşacak son kişisi sizsiniz.
Espadril değil mi onlar ya? Değil mi? Ben tam bakamadım da.
Evet.
Ben espadril zannettim bir an ama.
Konuşacak son kişi sizsiniz.
Sizin stiletto giyecek cesaretiniz bile yok.
Evet evet öyle espatin zaten Zuhal Hanım.
Nurdan Hanım, sizin stiletto giyecek cesaretiniz bile yok. Bak, baksanıza.
La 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 la. <laughs>
Evet, şimdi güveç kapama geliyordu değil mi?
Evet.
Güveç kapama, yanında bir pilav vardı galiba. Neyli? Havuçlu pilav.
Havuçlu.
Havuçlu pilav.
Havuçlu pilav.
Havuçlu pilav.
Mısırlı bir salata değil mi? Nasıl buldun?
Alakaya maydanoz.
Zuhal Hanım, e, şuna hep dikkat etmek istiyorum.
Alakaya maydanoz.
Yani güveç yemekleri yapıldığında yani etin güvecin içinde pişmesini istiyorum ben.
Evet.
Çünkü o lezzetini başka yerde kavrulup güvecin içine konulduğu zaman hiçbir anlamı kalmıyor benim için. Ben bunu özellikle Zeynep Hanım'ın masasında da söyledim.
Dünden sonra herhalde o hatayı yapmamıştır diye düşünüyorum.
O hatayı yaptığını, yapmış olmasını düşünmek bile istemiyorum. Ee, eğer öyle bir şey yaptıysa zaten e, siz diyorsunuz mesela e, beğenmediniz mi?
Aa.
Beğenme gibi bir şansım kalmıyor. Çünkü orijinalliğini kaybediyor. E, benim için hiçbir anlam ifade etmiyor.
Bu konuda haklısın. Bu konuda haklısın. E, soralım hemen, ben tabii bilmiyorum. Gü- Gürbüz, güveçte pişirdi değil mi yemeğini?
Hayır Zuhal Hanım.
Aa,
Aha olaya bak şimdi.
Şok, şok, şok.
Oh oh.
Dünkü konuşmadan sonra
şaşırttık mı? Şaşırmadık tabii ki.
Olaya bak, alkış, alkış aldım.
Dün beni o kadar eleştirin, eleştirin, eleştirin.
Selim'e oynayacak koz veriyorsunuz ya.
Sizin menünüzle benim menümün asla şeyi yok.
Aa Zuhal Hanım, Selim Bey kapı gıcırtısını oynuyor canım.
Öyle mi? Dışarıda da öyle mi?
Adım atıyor böyle, adım atıyor böyle.
Dışarıda da mı öyle?
Tabii canım, yolda gelirken bile bir tıngırtı oluyor, hemen oynamaya başlıyor.
Gördünüz mü hiç?
Seviyor. Ne güzel.
Oynamayı seviyorum diyor ama yerine göre.
O güzel güzel dans et.
Yerine göre, bana göre.
Selim Bey şov yapmaya gelmiş. O yüzden çok güzel de şovunu yapıyor.
Evet Selim Bey, şov yapmaya gelmişsiniz biraz.
Bak nasıl göbeğini titrete titrete. Oh oh oh.
Siz oynamadığınız için kıskanıyor musunuz yoksa?
Ben sizin gibi oynayamıyorum.
Her yerde
Daha
Kusura bakmayın.
oynanılmaz.
neler.
Her yerde oynanılmaz zaten.
Neden?
Yeri ve zamanı vardır.
Neden?
Bu bir oynama programı değil zaten.
Oynayabiliriz.
Salata dediğim bol limonlu olur. Limonlu yesinler.
Aa,
Bu bir yemek
Oynayabiliriz.
belki yarın bizi bir dans gösterisiyle karşılar.
programı.
Değil mi?
Bilmiyorum artık.
Ondan öyle bir şey bekliyoruz zaten.
Şimdi çok meziyetli bir arkadaşımız. Oyunculuk var.
Modacılık.
Efendim modacılık var. Değil mi?
Evet,
Aynen öyle.
Ee, e, bir, ama işte görmek istiyoruz, onu söylüyorum.
göreceksiniz yarın günümde. Tabii ki de.
Heh.
kırk ipte oynuyor Zuhal Hanım.
Yani bunu da yemeklerinizde de gösterirseniz daha güzel
Selim Bey.
E tabii
olur tabii.
Gösteririm tabii ki de.
bizim olayımız da yemek.
Tabii ki de.
Evet.
Nurdan Hanım.
Efendim?
Bu şapkayı sonradan mı giydirdiniz bunun üzerine? Ben anlayamadım yani.
Onun özelliği öyle. Kenara çekiyorsunuz ve yiyorsunuz.
Ya Nurdan Hanım, Allah'ınızı seversiniz.
Şap.
Yani
Zuhal Hanım.
Seninki kapaklı.
Öyle.
Bak ama aralamış.
Benimki be, be,
Kenara,
Bir
Benimkinin
kenara
göstersene kamer.
şapkası.
açıyorsunuz.
Bir dakika.
Kameraya bir göstersene. Seninki bak.
Benimkinin şapkası.
<laughs>
Selim Bey gibi çıkartıp takmış yani.
Selim Bey gibi olmuş o. Aynen. Selim Bey gibi olmuş.
Bakar mısınız? Kapak olmuş üstüne.
Tabii kapak yaptım.
Bir göz kırpıyor sana.
Bakın böyle yapıyor Zuhal Hanım.
Size kapak olsun dedim.
Bize böyle yapıyor. Bize böyle göz kırpıyor.
Aman.
benimkine bakar mısınız? Yanmış zaten.
Benimki de çatlamış.
Aynen davul davul.
Yanmış ve diyor ki
Bunun bir hamur olması gerekmiyor muydu oysa ki?
evet.
Ya lütfen ya. Şaka mı yapıyoruz? Şaka mısınız? Ben anlayamadım ya.
Hakikaten kapak yaptım onlara.
Buyurun açılışı yapın hamurun.
Şu an ağlamak istiyorum. Et kömür.
Ay.
Ağlamak istiyorum şu an.
Aynen.
Et kömür.
Aman.
Et pişmemiş, et kuru.
Evet.
Takke çıktı, kel göründü.
Aynen öyle.
<laughs> Ay çok eğleniyorum şu an. Müthiş eğleniyorum.
Yeteneksizler abidesi.
Vallahi birazdan da eğlenirsin inşallah.
Bu yanmış Zuhal Hanım. Ben bunu yemek istemiyorum.
Ben de istemiyorum.
Ben de
Yapmayın.
Ben de istemiyorum.
yiyemeyeceğim bunu. Benimkiler
Gösterebilirim.
Yanmamış bir tarafı yok mu?
Zuhal Hanım
Yok yok.
yok Zuhal Hanım.
Yanmamış tarafından yiyelim.
gösterebilirim.
Bakın.
Porsiyonu da az zaten.
Kuru zaten.
Zuhal Hanım göstereyim.
Benimki çok az.
Hani ben hani boğazıma kesin takılacak bu.
Yorumumu bitirebilir miyim? Yorumumu bitirebilir miyim Zuhal Hanım?
Ay.
Bakayım neresi çok yanmış?
Kuru zaten
Lütfen
Her yere.
kuru. Su bile yok içinde,
söyler misiniz?
Her yeri yanmış.
bakar mısınız? Zuhal Hanım içinde su bile yok, kupkuru.
Her yeri.
Tamam, zaten suyunu çekmiş bir kavurma olarak
Evet.
Kavurma.
düşünün onu.
Bu kavurma değil ama.
Niye kavurma diye düşünüyoruz?
Neresi yanmış pardon? Neresi yanmış yani?
Görmüyor, gözleriniz görmüyor mu sizin buradan?
Neresi yanmış? Hayır
Yani
Bakın.
ama iyi pişmiş işte, et iyi pişmiş.
Niye?
Yanmış olarak siz dünkü yanmışı e, Zeynep Hanım'ın tatlısına yanmış diyeceksiniz.
Öyle mi avutalım kendimizi? Ben bunu yiyemem, kusura bakmayın.
Lokum gibi bir etim vardı. Bu yanmış yani.
Yanmış, yanmış olarak.
Dün et, et olan dün olur. Dünkü et et olur.
Hiç de yanmış değil. Bir tadına, tadına bakacaksınız.
Hamur da yanmış. Hayır, bakmayacağım ben.
Ben bunu yiyemem Zuhal Hanım.
Ben de yemeyeceğim.
Ben sizin dün
Yanmış zaten. Bu da yanmış.
Zuhal Hanım zaten içinde su diye gram yok.
tatlınıza baktım.
Sebze asla yok.
Bakmayabilirdiniz.
Gözlerimiz kanıyor şu an.
Bir saniye pilav getireceğim size.
Salatasının tadına bakalım. O nasıl olmuş? Nurdan Hanımcığım, madem yemek yapmayı bilmiyorsunuz, burada ne işiniz var acaba? Babaanne gibi oturup torunlarınıza baksanıza evde.
Şov yapmaya geldim.
Henüz torunu yok.
Aa, görüyoruz zaten onu canım, yanık yemeklerle şov yapıyorsunuz.
Henüz henüz torunu yok. Allah inşallah nasip etsin. Şu an torunu yok. Şimdi gerçekten tatmayacak mısınız?
Ben tadamım Zuhal Hanım yanmış çünkü.
Hiç yanmamış yeri yok mu?
dört kişili.
Hayır.
Abartmayın ya, yanlış bir yer yok.
Bakar mısınız?
Tamamen her yeri kömür mü olmuş?
Zuhal Hanım, etin üstü yanmış, altı
Evet.
Üstleri yanmış hep.
kuyruk zaten. Benim yemeğime kuyruklu demişti. Buyurun, kuyruk dolu zaten.
Kuyruklu değil de kuyruk yağı diyelim.
İçinde hocam Zuhal Hanım içinde zaten gram su yok, yağ yok.
Zuhal Hanım şöyle göstermek
Kupkuru.
Hamuru da yanmış Zuhal Hanım.
istiyorum. Et ayrılmak istemiyor artık.
Evet evet.
Bende de var.
Buyurun.
Hamuru da, o hamur öyle olur.
Gürbüz. Ne oldu? Unuttu mu fırında?
Zuhal Hanım aslında şöyle oldu. Tencerede zaten uzun süre pişirdi.
Zaten pişirmiş.
Sonra hamurunu yapıp güveçleri fırına attı. Ama bence fırında çok kaldı. Çünkü et zaten pişmişti.
Hamuru da biraz ince mi tutmuşsun sen? Zaten bunun hamuru yaparken bir hata olmuş. Bu kadar ince olmaz ki.
Hayır Zuhal Hanım. O sadece üstünde e, görüntü olarak oldu. İncecik yaptım.
Ninja, Ninja filmi çok mu seyrettiniz?
Ne demek görüntü? Bir saniye, ne demek görüntü ya? Olur mu öyle şey?
Zuhal Hanım önce yemek göze hitap etmesi lazım.
Ha gözü bırak, yanlış yapmışsın bir de yakmışsın.
Göze hitap etmiyor zaten.
Aynen.
Zuhal Hanım bunu
Ne demek göze? Olur mu öyle şey? O hamuru da yenir. Olur mu? Bu yemekte sen yanlış bir şeyden bir baktın tarif ya da yanlış. Yani hayır, o hamuru böyle alırsın, o güvecin içine banarsın, onunla
Hayır, hayır, hayır. Fırında biraz fazla beklettim.
böyle
yersin.
Aynen.
kesersin, açarsın hamuru.
Zannediyorum fırında biraz fazla beklettiğim için.
Şaka yapıyorsun herhalde. Zannediyorum, zannedersem.
Yoksa hiçbir sıkıntı olduğunu düşünmüyorum.
Etmiyor ama.
Siz düşünmeyebilirsiniz.
Sadece fırında biraz bekledi.
Biraz.
Biz çok düşündük.
Biraz şöyle şunu tutunuzu alın oradan.
Nurdan Hanım.
Hayatım yemeğini tatmıyorlar yani eksik menüye girecek birazdan.
Nurdan Hanım.
Haksızlığa asla kabul etmiyorum.
Ben de diyorum ki, ben de diyorum ki yenilecek bir tarafı yok mu? Üstü yanmış, altı kuyruk yağı diyorlar, neyini yiyelim diyorlar.
Bakar mısın? Zuhal Hanım, şunu sert fırlattığınız zaman e, gerçekten karşı tarafa geçer yani.
Hamuru da yanmış.
Bu yiyemeyiz yani.
Yapmayalım.
Bunu nasıl yiyeceğiz? Bulmaya çalışıyorum. Yenecek yer bulmaya çalışıyorum.
Evet, ben de şimdi pilavımı alayım. Bakın benim tabağım ne kadar güzel pişmiş. O da çok yanık değil lütfen. Yani ya, yani hepsine bir lütfen bir bakabilir miyiz?
Ne yapalım, senin tabağından mı tadalım?
Yani hepsinde yanık var
Ben
Ben baktım,
mı?
Tamam.
ben tattım.
tatmak istemiyorum Nurdan Hanım.
Ben de baktım. Ben tatmak istemiyorum.
Ben tatmak istemiyorum.
Ben tattım.
O zaman şu an ben burada cıngar çıkartırım. Dünkü yanık tatlıda ben
Çıkartabilirim.
Evet.
tattım. Değil mi?
Tattı.
Tattım.
İşte sana
Evet.
Tatmasaydınız.
ama dün de dedim tatmayabilirdiniz.
Herkes tattı. Herkes tattı. Biz siz tatmadınız ama burada herkes tatmak istemiyor. Çünkü yanık. Hamurunu hanımefendiciğim, hanımefendiciğim böyle böyle kesince bu hamur kesilmeliydi.
Yanık değil yahu. Neresi yanık dediğin simsiyah olur. Neresi yanık?
Böyle kesiyoruz.
Ve suyuna banılmalıydı. Yani suyuyla beraber hamurunda ben yemek isterdim
Evet, suyu yok.
Ayrıca bir şey soracağım.
bunu.
Dün aynı eleştiriyi Zeynep'e de yaptık.
Suyu yok.
Dedik ki testi kebabının testi kebabı neden testi? Neden adı bu?
Evet.
Çünkü onun içinde şey. İşte aynı şeyi sen şimdi bu film bunun testi kebabından ne farkı kaldı?
Farkı var. Aynen.
Aynı hatayı sen de yapmışsın. Bu güveçte pişecekti. Önceden pişirmişsin, fırına atmışsın, yanmış maalesef. Ben tattım, olduğu gibi yanık tadı.
Fırında biraz fazla bekle.
Fazla mı? Yani şimdi bakın neden ona testi kebabı dedik? Neden buna güveç kapama diyoruz? Yani madem normal bir yemek yapacaksınız, bari o isimleri yazdırmayın. Deyin ki İşte dana sote deyin, dana kavurma deyin, kuzu bilmem ne deyin. Ne onun testiliği kaldı ne bunun güveç kapaması kaldı. Yani bir de diyorsun ki o yenilmiyor zaten, üstüne konu, öyle şey olur mu?
En azından benimki yeniliyordu. Suyu vardı.
Sizinki de hamurdu.
Şovumu yaptım. Bunda ne şov var?
Ben yedim bayağı yanık ama tabii ki burada inisiyatif kullanmak isterseniz, ben gene de tatmak istiyorum derseniz size kalmış.
Burada arkadaşlar
Zuhal Hanım, konuşabilir miyim?
Tabii.
Ee, ben tatmak istemiyorum çünkü gerçekten e, görsel olarak da beni rahatsız ediyor. Ee, açıkçası ben yiyemem.
Ya hafif bazen kızarıyor üstü, tadına geçmiyor.
O ayrı bir şey. Aradım, altına da baktım, altına da baktım.
Kurtarmaya çalışıyoruz. Baktın mı?
Yiyebileceğim bir yer var mı? Ama gerçekten
Varsa ye.
ama lütfen ya, hepsi yanık değil ki bak.
çok kuru. Çok kuru yani gerçekten ben bunu hani
Zuhal Hanım bir şey söyle.
Tadına tadına bakma şansınız var.
yiyebileceğim, hayır yani.
Abartmayın.
Varsa bak.
Bakın burada siz
Varsa bak, tadına bakma şansı.
Abartmayın bakın.
denediniz Zuhal Hanım.
Şurada bakın bakın. Hepsi yanık değil. Siz de biraz fazla abarttınız ya.
Hayır yani ben şimdi bunu zorla bana yedirmeye çalışıyorsunuz Nurdan Hanım yani.
Kesinlikle. Zorla değil ama. Evet zorla yedireceğim ama bakın hakikaten yanık değil ama ya.
Hayır yemeyeceğim. Ben bunu yemek istemiyorum lütfen. Yemek istemiyorum.
Yanık değil.
Kaldırır mısınız?
Siz burada haksızlık yapıyorsunuz. Bak orada yanıklar yok.
Nurdan Hanım.
Tadına bakın o zaman.
Nurdan Hanım beni bir dinler misiniz?
Tadına bakın ya.
Güveçte pişse amenna. Hamuru olsa amenna.
Zaten güveçte pişti.
Her şeyi offside yani biz hani ne yapalım yani? Hadi güveçte pişmede tada bakılırdı.
Tadına bakabilirsiniz. Tadına bakabilirsiniz.
Hamur, hamur yok ortada.
Çünkü
Sebze yok içinde. Su yok içinde. Hiçbir şey yok ya.
böyle zaten bu bu güveç kapama böyle oldu
Yani biz nasıl tadalım bunu yani?
Hiç
Ya zaten
birazcık.
sebze var mı içinde?
sebze de yok.
Sebze yok. Bu sebzeli değil zaten.
Yani bir tane biber bulana aşk
Ha.
Sebzeli değil.
olsun yani içinde.
Tamam.
Var mı arkadaşlar?
Sebzeli değil.
Benimkinde var, benimkinde var.
Ama hepsi yanık değil.
Bende sebze bile yok.
Eksik menüye girmesi lazım. Çünkü etler yanmış.
Eksik menüye girmeli. Kesinlikle girmeleri. Böyle bir şeyi kabul etmiyorum.
Nurdan Hanım'ın yemeği kesinlikle yanmıştı. Eksik menüye tabi tutulması gerekiyor.
Eksik menüye kesinlikle girmeli.